Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Chevrolet Aveo'nun polen filtresi nasıl değiştir onu göstereceğim. Çok basit bir değişimi var. Torpidoyu açıyorsunuz. Şu yanlarda ki mekanizmayı açmak için iç tarafı şöyle bastırdıktan sonra şu şekilde aşağı iniyor. Polen filtresi de tam olarak şurada. Şu yanlarda çıt çıtları var. Çıt çıtları açtıktan sonra şu şekilde kapağı açılıyor. Gördüğünüz gibi. Eski polen filtresini çıkartalım. Gördüğünüz gibi eski polen filtresi çok pis. Yeni polen filtremiz de burada. Arasındaki farkı görüyorsunuz. Pislik, duman, toz, hayvan pislikleri, ölmüş sinekler, böcekler doluşmuş. Bunu yenisini takalım. Yine aynı şekilde kapağı gördünüz. Burada bir kapak var. Kapağı yukarı kaldırarak yeni polen filtresini şu şekilde sürüyoruz. Arkasına kapağını taktım mı bu kadar basit. Yine aynı şekilde torpidoyu indirdiğimiz gibi kaldırıyoruz. İç tarafına bastırarak şu şekilde polen filtresi değişimi bu kadar. Şimdi aracı çalıştırıp e, üfleme konusunda bir test edelim. Şimdi polen filtremizi değiştirdik. Klimamızı açalım. Yani sonra bir açalım. Yani gayet iyi üflüyor. Yani bunu değiştirmezseniz ne olur? Havada biriken pislikleri, e, tozları iç tarafa verir. Yani bu da sağlık açısından kötü olur. Yani bunu hiç olmadı altı aydan altı aya muhakkak değiştirilmesi lazım. Ben araca binmiyorum, kullanmıyorum deyip de öyle bir mantık yok. Yani çünkü herhangi bir tozlu bir ortama, bir işte köy köye gidebilirsiniz veya herhangi bir tozlu bir yere gidebilirsiniz, gidersiniz. Hemen bu polen filtresi dolar. Bu yüzden dolayı bu değişime dikkat etmek gerekir.
Ayrıca şöyle bir mantık da var. Şimdi yolda giderken hava sıcaklığından dolayı klimayı açıyorsunuz ikinci seviyede. Ama polen filtresi dolu olduğu için içeriye hava vermiyor. Vermediği zaman da daha çok üçe açıyorsunuz. Bu sefer dördü, dörde getiriyorsunuz. Aracın bu sefer çekiş performansı düşüyor, yakıtını etkiliyor. Yani şu malzeme yirmi beş lira. Yani altı aydan altı ay değiştirmeye fayda var. Videomuzu faydalı bulduysanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.